Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf tarih müfredatındaki konuları anlatmaya başlayacağız. Önce Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini anlatacağız arkadaşlar. Daha sonra Anadolu Selçuklu Devleti hakkında bilgi vermeye çalışacağım. En son Osmanlı Devleti'ni anlatıp 10. sınıf müfredatını bitireceğiz arkadaşlar. Beraber başlıyoruz.
Şimdi 10. sınıf tarih dersimizin ilk konusu Anadolu'daki Türk tarihiyle başlıyordu arkadaşlar. Türklerin Anadolu'ya göçünden bahsediyor arkadaşlar. Şu Anadolu toprakları, şurası hepsi Anadolu oluyor arkadaşlar. Tarih boyunca Türkler Anadolu'ya birçok sefer düzenlemiş. Ama bu seferlerin hiçbiri yerleşme amacı taşımıyordu. Hangi amaçla seferler düzenliyorlar arkadaşlar? Keşif amacıyla. Ne demek keşif? Yani Anadolu'yu tanımak için arkadaşlar. Amaç yerleşmek değil. 9. sınıfta size anlatmıştım. Türklerin ilk ana yurdu Orta Asya'ydı. İşte Orta Asya'dan Türkler Anadolu'yu tanımak için keşif amacıyla seferler düzenliyorlar. Bunlardan bazıları Hun, İskit. Sonraki süreçte ise arkadaşlar diğer Türk toplulukları da yine orayı tanımak amacıyla sefer düzenlemişler. Sadece bunu bile yerleşmek amacıyla Anadolu'ya sefer düzenleyen Türk devleti Büyük Selçuklu'dur arkadaşlar. Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan döneminde yerleşme amacıyla Anadolu'ya seferler düzenlenecek. Peki Türklerin Anadolu'ya bu kadar sefer düzenlemesinin sebebi ne? Niye Türkler Anadolu'ya bu kadar sefer düzenliyorlar arkadaşlar? Çünkü Anadolu önemli ticaret yollarının merkezidir. İpek yolu buradan geçiyor arkadaşlar. Hemen size göstereyim. İpek yolunun en önemli güzergahı. Şöyle Orta Asya'da Çin'den geliyor arkadaşlar. Şöyle İpek yolu güzergahından bahsedebiliriz. Ticaret yolu buradan geçiyor. Önemli ticaret merkezidir arkadaşlar. Aynı zamanda coğrafi konumu olarak çok önemlidir. Asya, Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Yine Afrika kıtasına stratejik olarak yakındır. Üç tarafı denizlerle çevrilidir arkadaşlar. Bakın. Üç tarafı denizlerle çevrili. Verimli tarım arazileri var. Buranın iklimi Türklere uygundur. Yine Anadolu'da Hristiyan olan Bizans var. Türkler de Müslümandır. Cihat politikası var. İslamiyet'i yayma gibi bir hedef var arkadaşlar. Bu da Türklerin Anadolu'ya göç etmesinde, Anadolu'ya yerleşmek amacıyla sefer düzenlemelerinde etkili olan diğer bir özellik oluyor. Şurada Büyük Selçuklu Devleti'nin toprakları arkadaşlar. Bu topraklardan işte Anadolu'ya seferler düzenleniyor.
Anadolu'da Türklerden önce Anadolu'ya hakim olan devlet Bizans'tır. Şimdi Türkler Anadolu'ya yerleşmek istedikleri zaman Bizans'a karşı karşıya gelecekler. Bizans'ta özellikle kavimler göçünden sonra Roma İmparatorluğu ikiye ayrılacak. Doğu Roma dediğimiz Bizans'ta her geçen gün daha da zayıflıyor, güç kaybediyor. Sebep taht kavgaları var. Ülkede halk Hristiyanların sürekli Ortodoks mezhebini savunmasından rahatsız olmaya başlamış. Yine Bizans'ın Ermenilerle, Gürcülerle mücadelesi var, savaşları var. Bizans zayıflamış, yıpranmış arkadaşlar. O zaman Türkler için bir avantajdır değil mi? Özellikle Anadolu'ya yerleşmek için sefer düzenleyecek olan Büyük Selçuklu Devleti için önemli bir avantaj. Bizans'ın zayıflamış durumda olması arkadaşlar. Bütün bu sebepler Anadolu'ya Türklerin yerleşmesini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Türkler Anadolu'ya yerleşti. İlk defa Türk beylikleri kuruldu. Peki bunların Anadolu'ya katkısı ne? Anadolu'nun Türkleşmesini sağlıyorlar. Yine Anadolu'nun İslamlaşmasını, imar faaliyetlerinde bulunuyorlar. Ne demek imar? Orada cami yapıyorlar, sulama kanalları yapıyorlar. Yeri geliyor oradaki arazideki toprağı işliyorlar, ürün üretiyorlar. Mesela Anadolu Selçuklu Devleti döneminde ticaret çok fazla gelişiyor. Hem denizcilik alanda hem de orada ticareti Anadolu'da geliştirmek için aldığı bir sürü önlemler var. İşte kervansaraylar kuruyorlar, sigortacılık sistemini başlatıyorlar. O zaman Türkler Anadolu'yu oldukça geliştiriyor. Anadolu'nun medeniyetine katkı sunuyorlar. Arkadaşlar şimdi de Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini anlatacağız. Şimdi öncelikli olarak bu Anadolu'daki ilk Türk beylikleri hangi savaştan sonra kurulmuş onu bilmek zorundayız. Hani dedik ya, Türkler ilk defa Anadolu'ya 1071 yılında gelmişti. 1071 bize neyi hatırlatıyordu, neyi çağrıştırıyordu? Malazgirt Savaşı. Kimler arasında olmuştu bu savaş? Özellikle dedi ki Büyük Selçuklu Devleti döneminde Türkler Anadolu'ya yerleşmeye çalışıyor. İşte bu dönemde Anadolu'ya yerleşmek amacıyla 1071'de Bizans'a karşı Malazgirt Savaşı yapıldı ve Türklerin başarısıyla sonuçlandı. Türkler bu savaşı kazandıktan sonra Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'dı. Alparslan diyor ki komutanlarına, kim nereyi fethederse orası onun toprağıdır. İşte Anadolu'da ilk defa Türklerin gelmesi Malazgirt Savaşı'ndan sonra oluyor. Ve Anadolu'daki bu beylikler de ilk defa Malazgirt Savaşı'ndan ortaya çıkıyor. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan bu beylikleri bu şekilde kodlayabiliriz. D smaç diye. Danişmentler, Saltuklar, Mengücekler, Artuklar, Çaka Beyliği. Şimdi ayrıntıya bir inelim. Bakalım bu beylikler hangi faaliyetlerde bulunmuş, günümüze kadar gelen önemli eserleri neler? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği diye bir soruyla karşılaşırsanız Saltuklar cevabını veririz. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Saltuk Bey tarafından Erzurum ve çevresinde kuruluyor.
Saltukların günümüze kadar gelen önemli eseri Tepsi Minare ve Mama Hatun Türbesi'dir. Diğer bir Türk beyliğimizden bahsedelim. Artuklar. Artuklar ise Mardin, Hasankeyf çevresinde kuruluyor. Artuklara günümüze kadar gelen önemli eserleri işte Malabadi Köprüsü var Batman'a yakın. Ayrıca Mardin çevresinde Hatuniye Medresesi. Yine Artuklar döneminde yaşamış önemli bir bilim adamı var. Siber tekniğinin kurucusu El Cezeri. Bunu da bilmek zorundayız. Mengüceklere bakalım. Erzincan, Kemah, Divriği çevresinde kurulmuş Mengücekler. Mengücek Gazi tarafından. Mengüceklerin günümüze kadar gelen önemli eseri Divriği Ulu Cami. Onu da unutmayalım. Anadolu'da kurulan beylikler arasında en güçlü olanı ise Danışmentlerdir. Anadolu'daki bu beylikler arasında en güçlü olanıdır. Danışmentlerin bilmemiz gereken önemli eserleri var. Danışmentname, özellikle Danışmentlerin Selçuklarla, Haçlarla mücadelesine yer veriyor. Danışmentler bu beylikler arasında en güçlü olanıdır. Avrupa'da Hristiyanların düzenlediği seferler var. Bunlara Haçlı seferleri diyoruz. Hristiyanlar Anadolu'da Müslümanlar, Türkler üzerine düzenliyor bu seferleri. İşte bu Haçlı seferlerine karşı Anadolu'da en fazla mücadele eden Türk beyliğidir Danışmentler. Yine Danışmentlerle ilgili önemli bir özellik var. Anadolu'daki ilk medreseyi yapmışlar. Bu ilk medreseye Yağbasan Medresesi diyoruz. Bu da bizim için önemli bir özelliktir, bilmemiz gerekiyor. Diğer bir Türk beyliğimiz Çaka Beyliği'dir. Dikkat ederseniz İzmir çevresinde deniz kıyısındadır. O zaman hemen şöyle bir yorum yapacağız. Denizcilikle uğraşmışlar değil mi? Deniz kıyısında. Ayrıca bu beylikler arasında tarihteki ilk Türk denizci beyliğidir. Yine devletin kurucusu Çaka Bey de tarihteki ilk Türk denizcisidir. Peki bu Türk beyliklerine ne oluyor sonraki süreçte? Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti kuruluyor. Ya da diğer adıyla Türkiye Selçuklu Devleti. Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'ya hakim olmaya çalışıyor. Yavaş yavaş bu beylikleri ele geçirecek ve Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlayacak. Ne demek Türk siyasi birliği? İşte gördüğünüz üzere bu küçük beylikleri hepsini ele geçirip tek bir devlet haline gelmiş. Anadolu'da Türk siyasi birliği bu şekilde sağlamış oluyor. Bu beyliklerin eserlerine bir de buradan bakalım arkadaşlar. Tepsi Minare Saltuklara aittir dedik az önce. Divriği Ulu Cami Mengüceklerin eseri. Yağbasan Medresesi Danışmentlere, Malabadi Köprüsü ise Artukların önemli eseridir. Çaka Beyliği de Denizli Beyliğimizdir arkadaşlar.
Dersimiz sona ermiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.